Rivayetin aslını da e, görelim. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e büyü yapıldı, nasıl oldu? Onu da bahse girmişken tamamlayalım. Hazreti Ayşe radıyallahu anh'a validemizden geliyor. Diyor ki Beni Züreyk Yahudilerinden Lebid İbnül A'sem denilen bir adam Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme sihir yaptı. Hatta bazı işi işlemediği halde kendisine onu yaptığı hayali gelirdi. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz yapmadığı işleri yapmış gibi zannediyor. Efendim, nihayet günün birinde yahut gecenin birinde benim yanımdayken kendisi dua etti. Tekrar dua etti. Sonra bana şöyle dedi. Ya Ayşe, kendisinden fetva istediğim şey hakkında Allah'ın bana fetva verdiğini bildin mi? Bana iki adam geldi, Cibril ve Mikail aleyhisselam. Bunlardan biri başucumda, diğeri ayak ucumda durdu. Akabinde biri diğerine bu zatın hastalığı nedir diye sordu. O da sihirlenmiştir diye cevap verdi. Öteki buna kim sihir yapmıştır dedi. Beriki Lebid İbnül Asam diye cevap verdi. Sonra bu sihir hangi şeyde yapılmıştır dedi. O da bir tarak, saç sakal tarantısı ve erkek hurmanın kurumuş çiçek kapçığı ile diye cevap verdi. Nerede yapılmış diye sordu. O da Zervan kuyusunda, bir rivayette Zu Ervan kuyusunda diye cevap verdi. Hazreti Ayşe diyor ki sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sahabilerinden bir takım insanlarla beraber çıkıp bu kuyuya gitti. Oradan dönüp gelince bana ya Ayşe, o kuyunun suyu kına suyu gibi kırmızımtırak idi yahut etrafındaki hurma ağacının uçları şeytanların başları gibiydi buyurdu. Ben kendisine ey Allah'ın Resulü, sen o sihri oradan çıkarmadın mı diye sordum. Resulullah hayır çıkarmadım. Çünkü Allah bana şifa ve afiyet verdi. Ben o sihri çıkarmakla halk arasında sihir şerrinin yaygınlaşmasını istemedim buyuruyor. Evet, burada Yahudilerin bu işte ne kadar usta oldukları açık bir şekilde görülüyor. Günümüzde bazı kimseler bu rivayeti reddediyorlar. Hani Efendimiz'e büyü yapıldığını kabul edersek bu risalete tesir etti demektir. Efendimiz büyülü olduğu halde belki insanlara vahiy diye yalan yanlış şeyleri aktarmış olabilir diye düşünerek diyorlar ki olmaz. Allah Teala onu korumuştur. Dolayısıyla ona sihir yapıldığına inanmak mümkün değil. Bu rivayetin sıhhati ne inanmak mümkün değil diyorlar. Fakat burada dikkatten kaçırdıkları bir şey var. Rivayetin başında Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin yaptığı şeyleri yapmamış gibi hatırladığı değil, yapmadığı şeyleri yapmış gibi hatırladığı anlatılıyor. Bu önemli bir şeydir. Efendimiz bir şey yapmamış, onu yaptım diye hatırlıyor.
Hatta bizzat bunun, bunun neler olduğuna dair ilerleyen rivayetlerde detaylar da var. Hanımlarıyla birlikte olmadığı halde olduğunu zannediyormuş mesela. Yani yapmadığı iş var, onu yaptım diye zannediyormuş. Dolayısıyla burada hani bir şey söyledi de yanlış söylemiş olabilir gibi bir endişe taşımak doğru değil. Yaptığı işlerle ilgili bir problem yok. Yapmadığı işlerle ilgili problem var. Bu da nübüvvete tesir etmez. Çünkü yapmadığı şeyi yaptım diye hatırlıyorsa bir şeyi yaptı ama yanlış yaptı olabilir diye endişe etmenin yeri yok. Burada da o çok açık net bir şekilde zaten dikkatimize sunulmuş.